Öncelikle hoş geldiniz. Ben 7 farklı ülkede 8 farklı Michelin yıldızlı restoranda çalıştım. Direkt hani bölgenin yemeğinden ziyade aslında çalıştığım restoranlarda öğrendiğim, gördüğüm, çalıştığım şeflerden edindiğim tecrübeleri bir noktada aslında bizim ülkemizdeki tatlarla bir araya getirip sentezlemek en doğrusu ve en güzeli oluyor gibi. Biz Aliye'de House of Curious Mind mottosuyla bizi ziyaret edecek misafirlerimize unutulmaz bir misafirperverlik deneyimi yaşatmak hedefindeyiz. Bununla beraber menüden bahsetmek gerekirse de aslında içerisinde Anadolu mutfağını da barındıran Akdeniz ülkelerinin sevilen tatlarından oluşturduğumuz çok geniş yelpazede bir menümüz var. Aliye'nin en önemli kuralı bir noktada aslında gelen misafirlerimizi gerçekten kendi evlerindeymiş gibi hissettirebilmek diyebilirim. Bir yemeği oluştururken onun lezzetini derinleştirmek, bu derinleştirmeyi yaparken de tabii ki tuz oranı, acı oranı, tatlı oranı, ekşi oranı, içindeki yağ oranı, bunlara dikkat ederek aslında bir kompozisyonu ortaya çıkartmak diyebilirim. Aslında fine dining dediğimiz zaman maalesef bir kısmı ürkütüyor gibi oluyoruz. Biz Aliye'de daha casual fine dining'i yakalayabilecek bir menü oluşturduk aslında. Hani gelen insanları çok korkutmadan, işin sonunda yine çok güzel tabaklarla, çok güzel lezzetlerle onları mutlu bir şekilde buradan Aliye'mizden mutlu bir şekilde yollamak ilk hedefimiz. Fine Dining'i Aliye'de 3 Michelin yıldızlı Şef Thomas Bühner ile bir işbirliğimiz var. Haftanın 6 günü açık olacak, 18 kişilik bir tek akşam servisi verecek çok güzel bir restoranımız var. Burada da aslında bütün bu fine dining'i, Aliye'nin fine dining'ini tamamen bu restoranımızda yaşatmayı istiyoruz. Tabii Türkiye'deki fine dining'e bakacaksak çok büyük bir yol kat etti son 5 yılda. Hem Türkiye'de yetişen yeni genç aşçılarımız, hem Türkiye'deki bu mesleğin son yıllardaki popülaritesinin artması ve en önemlisi bizim unutulmuş Anadolu lezzetlerimizin, unutulmuş Türk mirasının yemeklerinin ortaya çıkartılmasıyla beraber ben çok daha güzel yerlere evrileceğine inanıyorum. Bununla beraber yeni genç şeflerimizin hikayeyle beraber yemeği sunmaları, tabağı o şekilde ortaya çıkartmaları, bununla beraber yerel üreticiyi desteklemeleri, onlarla omuz omuza çalışarak o ürünleri tabaklarında kullanmaları, restoranlarına sokmaları, bunların çok çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve önümüzdeki 5 yılda da çok daha büyük yerlere geleceğimizi ve dünya gastronomisinde de Türkiye'nin çok daha güzel konuşulacağına inanıyorum.
Aslında ikisi de çok önemli. Bunda tabii bir dengede olması en önemlisi. Tabii ki eğitim şart. Eğitim olmalı ki hem sistemi öğrenebilelim hem literatürü öğrenebilelim. Ama bir noktada da eğitimden sonra en önemlisi mutfakta alaylanmak gerekiyor. Mutfakta zaman geçirmek gerekiyor. Mutfak bir anda eğitimi bitirdik, bütün teoriyi aldık ve devam edelim gibi bir yer değil aslında. Zamanla mutfakta çalışarak, o stresi yöneterek, stresten beslenerek aslında kendimizi geliştirdiğimiz ve aslında eğitim sürecini mutfakta çalışırken tamamladığımız bir süreç. Onun için her ikisinin de çok değerli ve kıymetli olduğuna inanıyorum. Büyük projelerde olmak, büyük projeler yapmak beni aslında çok dinamik tutan bir şey. Onun için kendimi yine ben gelecekte de aslında mutfakta görüyorum. Benim bir 5 yıllık, 5,5 yıllık aslında bir eğitim verme serüvenim de oldu. O da aslında beni çok dinamik tutan, çok hoşuma giden bir süreçti. Ondan bir noktada da aslında yine aslında birazcık kendime biraz vakit, fırsat ayırıp yine eğitim tarafına dönsem mi diye de bazen düşünmüyor değilim. Ama muhtemelen yine büyük operasyonlar içerisinde aynı şekilde devam edeceğime inanıyorum. Aslında şu andaki yeni dünyada o eski şıklık, eski abartılıktan ziyade biraz daha sadeliğe, biraz daha simple is the best dedikleri gibi biraz daha hani sadeliğin ön planda olduğu, sadeliğin ön plana çıktığı bir atmosferdeyiz. Ondan da tabii bu gastronomiyi, mutfağı, yemekleri de etkiliyor. Güzel ürün, temiz ürün, bunlarla sunulmuş yemekler olacağına inanıyorum. Herhalde kitap olarak Marco Pierre White'ın White Heat diyebilirim. Film olarak da The Burnt diyebilirim.